10. sınıf 2. dönem 1. yazılı senaryosuyla karşındayım. Genel tekrarı seyrettiysen şimdi bu sınavı yapmanın tam zamanı. Şöyle yap, sen şu PDF'i bir indir. Önden bir çöz bakalım. Hazır genel tekrarı yapmış gelmişsin. Şu şeyi de bir çöz bakalım. Önden çöz. Ondan sonra da gel bakalım neleri yanlış yapmışsın, neleri doğru yapmışsın. Onları şöyle beraber kıyaslayalım istersen. Ya da benle beraber de çözebilirsin. Tamamen sana kalmış bir şey. İstersen çok da vakit kaybetmeyelim ama küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Diğer yazılılar da tabii ki yazılı örnekleri de hazırlandı. Diğer Zeduva öğretmenlerimiz yazılı örneklerini hazırladı. Zeduva.com'dan onlara da ulaşabilirsin dostum. Kanala abone olma konusunda beni üzmeyeceğini düşünüyorum. Onu tekrar hatırlatayım. Bak, bir hedefim var, bir hayalim var. Bu hayalim içinde tırmalıyorum. Gerçekten çok uğraşıyorum. Yani laboratuvar kurmak istiyorum. 1 milyon abone olduğumda inşallah bu laboratuvarın hazır olmasını istiyorum. Ne kadar çabuk gelmesini istiyorsanız bu sürecin, şu laboratuvarı kurma sürecimi hızlandırmak istiyorsanız şu abone sayılarının artması lazım. Bu konuda desteğinizi bekliyorum. O zaman yazılımız başlasın. Evet, ilk sorumuz mesela ne demiş? Çözeltilerin sınıflandırılması ile ilgili bir soru var. Çözeltilerle alakalı bir soru. Ne vermiş? Çözücü, çözünen ve çözelti örneği demiş. Çözücüsü sıvı, çözüneni katı. Sıvının içerisinde katı çözünüyor. Ne örnek verebiliriz buna? Tuzlu su diyebiliriz. Yazamadım. Dur la, renk de değiştireyim. Tuzlu su diyebilirsin. Başka şerbet diyebilirsin. Mesela bunlar şekeri suda çözmek gibi veya tuzlu suda çözmek gibi. Katı sıvı, daha doğrusu sıvısı çözücü, çözüneni katı olan işte neyi örnekler verebiliriz. Burada ne diyor? Bak, gazoz örneği vermiş. Gazozda neydi? Gaz sıvıda çözünüyordu. O zaman evet, gaz kısmı tamam. Burası ne olacak o zaman? Sıvı olacak değil mi? Değil mi? Dolduruyoruz. Boşlukları dolduruyoruz. Lehim. Lehim neydi? Katıların oluşturduğu bir alaşımdı. Yani çözücü de katıdır, çözünen de katıdır burada. Burada katı sıvıyı çözüyor. Bak dikkat. Katı sıvıyı çözüyor. Bunun örneği neydi? Diş dolgusuydu. Diş dolgusu ya da diğer ismiyle amalgam şeklinde söylüyorduk. Bir sonraki kolonya diyor. Kolonya neydi? Sıvı sıvı homojen karışımdı değil mi? Alkolle suyun oluşturduğu bir karışımdı. Al sana böyle bir tablo. Burada da bazı karışım türlerine örnekler vermiş. Bunların karşısına o karışım türlerini yazmanı istiyor. Türk kahvesi neydi? Katı parçacıklar vardı. Tam çözünmüyordu. Katı sıvı heterojen karışım, süspansiyon şeklinde söylüyoruz. Hava gazların oluşturduğu homojen bir karışımdı. O yüzden buna da çözelti diyoruz. Süt neydi? Heterojen bir yapıya sahipti. Kolloitti ya da koloid şeklinde de söyleyebiliriz. Kolloid yani homojenmiş gibi zannedilen heterojen karışımdı bu. Sprey deodorant aerosol şeklinde ne yapıyorduk? Gaz içerisinde sıvı dağılıyordu değil mi? Böyle bir yapıydı. Aerosol diyoruz buna. Başka ne var? Karışık kuru yemiş. Katıların oluşturduğu adi karışımdı bu. Heterojen karışım, adi karışım şeklinde söylüyoruz. Jöle neydi? Yine homojenmiş gibi zannedilen heterojen karışımdı. Kolloid yazamadım. Kolloid lan, üsttekini de yanlış yazmışım. Hiç söylemiyorsunuz ha. Kolloid şeklinde söyleyebiliriz ya da koloid.
T ile de olur. Neyse artık yani onun artık Türkçe kısmında inşallah Öznur Hocam beni dövmez burada. Bak diyor ki zeytinyağlı su. Zeytinyağı da sıvı, su da sıvı. Sıvıların oluşturduğu heterojen bir karışım. Neydi bu? Emülsiyon şeklinde söyleniyordu. Tuzlu su katı, sıvıda çözünüyordu. Bak çözeltiydi değil mi bunun ismi? Homojen karışım olduğu için çözelti. Çamurlu su katı sıvı, toprakla suyu karıştırıyorduk. Heterojen karışım süspansiyon şeklinde belirtiyoruz. Kumla çakıl ikisi de katı, adi karışım şeklinde söylüyoruz dostum. Çok güzel bir soru. Çözünme çözünmeme durumuyla alakalı bir soru. Burada bana bazı şeyler vermiş. Bak bu kaba bunu atıyor, bu kaba bunu atıyor. Böyle üzerlerindeki maddeleri ilave ediyormuşuz. Diyor ki bak yukarıdaki 3 ayrı kapta, saymayı da bilmiyorum la. La burası 4 olacak. Heh, sonradan eklemişimdir garanti. Siz de onu düzeltirsiniz. Neyse. Ne oldu? 4 ayrı özdeş kapta farklı maddeler karıştırılıyormuş. Buna göre oluşan karışımların türünü, hangi kaplarda çözünme olduğunu ve kaplardaki maddelerin arasındaki zayıf etkileşimleri yazın. Yok daha neler diye böyle düşünen olabilir. Bak hepsini bir arada verdim. Hocam belki böyle yapmayabilir. Bir tanesini sorabilir veya iki tanesini sorabilir. Bakalım şimdi. Burada polar mı apolar mı bunu belirlememiz lazım. C6H6. Bu neydi? C ve H'tan oluşan yapılar apolardı. Onu şöyle belirtiyorduk. Çok güzel. C2H5OH, C var, H var, O var. 3 farklı cins oldu mu poları yapıştırıyorduk. Başka burada KNO3 iyonik bir maddeydi. Metale metalden oluşuyor. Daha doğrusu metal ve kökten oluşuyor. H2O polar bir yapıydı. CCl4 apolardı. Bu işte merkez atom grup numarası kadar bağ yapıyor. C6H6 apolardı. C2H5OH polardı. H2O polardı. Şimdi belki de hocan soruda altta bunları verebilir bile. Yani bu şu polar, şu iyonik diye de verebilir. Şimdi burada baktığımızda polar apolarda çözünüyor muydu? Çözünmüyordu. Birinci kapta çözünme olmaz. Çözünmez diyoruz. Peki başka ne söyleyeceğiz? Burada heterojen bir karışım oluştu. Sıvı, sıvı, heterojen karışım aslında ne oluşmuş oldu? Emülsiyon meydana gelmiş oldu. Peki hangi etkileşim vardır? Birisi polar, birisi apolar. Dipol, indüklenmiş dipol. Şöyle indük dipol yazacağım. Arasındaki etkileşim de bu olacak. İkinci kaba bakalım. İyonik maddeyi polara atıyoruz. Burada çözünme olur. Çözünür. Burada çözelti meydana gelir çözünme olduğunda. Çözelti. İyonik maddeden iyon gelecek. Polar maddeden de ne gelecek? Dipol ismini veriyorduk. Burada iyon dipol etkileşimi olacaktır. Üçüncü kapta apolar apolar olduğu için benzer benzeri çözer. Çözünür diyoruz. Çözünür dediğimize göre çözelti olacak. İkisi de apolar olduğunda ne diyorduk buna? London etkileşimi ya da London kuvvetleri diyorduk. Dördüncü kapta ikisi de polar. Burada da çözünme olacak. Çözünür ve çözelti oluşur. İşim bitmedi. Burası çok önemli. Dikkatlice bak. Burada hidrojen oksijene bağlı. Hidrojen oksijene bağlı. Hidrojenin flor, oksijen ya da azota bağlı olduğu moleküllerin arasında Hidrojen bağı görülüyordu. Hidrojen bağı, onu da bu şekilde belirtelim. Eğer bak bu noktada sıkıntı yaşıyorsan bu 9. sınıflar için yeni çektiğim videolarda şey var. Moleküller arası etkileşimler kısmı var. Orada mesela hidrojen bağından bahsediyorum. Orada detaylı bir şekilde bakabilirsin. Şimdi burada tabii ki sana şeyden, kütlece yüzde derişimden de soru soracak. Burada basit bir soruyla başlayalım. Diyor ki kütlece %30'luk 800 gram şekerli su çözeltisi hazırlamak için kaç gram su ve şeker gerekir? 800 gramlık bir çözeltim var. %30'u şekermiş. Böyle söylüyor. Şunları sadeleştirdim. Demek ki 240 gram şeker kullanmam gerekiyor. Çözeltim 800 gramsa 240 gramı şeker olduğuna göre geri kalanı da su olacaktır. Yani 560 gram su bulunur diyoruz. Su da kötü yazdım. Su bulunur diyoruz. Buraya geldik. İki tane çözeltiyi karıştırıyor. Diyor ki kütlece %20'lik 200 gram ve %50'lik 300 gram çözeltiyi karıştırdığımızda son çözelti ne olur? Ne yapıyorduk? %C1 çarpı M1 artı %C2 çarpı M2 eşittir %C son çarpı M son formülünü kullanıyorduk. Şimdi buraya baktığımızda %C1 20 çarpı 200 eşittir değil la. Artı bu ne? %50 çarpı 300 eşittir %C son. %C son bilmiyorum ama son çözeltinin kütlesi bunların toplamı olan 500. %C son eşittir. Burayı ne oldu? 4000. Şurası 4000. Burası da ne oldu? 15.000 mi oldu? Evet, 15.000 oldu. Toplarsak 19.000 bölü 500 olacak. Şunları şöyle götürdüm. 190'ı 5'e bölmek aslında şöyle 10 ile çarpıp 2 ile çarpıp 10'a bölmek gibidir. Burada ne olacak o zaman? %38'lik olacak diyoruz. Burada da %20'lik 400 gram şekerli su çözeltisinin derişimini %50'lik yapmak için ayrı ayrı aşağıdaki şeyleri soruyor. Kaç gram su buharlaştırmadır? Kaç gram şeker ilavesi yapılmalıdır? Su buharlaştırma su ilavesinde şöyle bir formül vardı. %C1 çarpı M1 eşittir %C2 çarpı M2. Bak şimdi %20'lik 400 gramdı. Ben ne yapıyorum bunu? %50'lik yapmak istiyorum. Son çözeltim kaç gram olmalı? M2 dedim. Şöyle sadeleştirme yapacağım. Bak şimdi ne yapalım? Şunla şunu hatta şöyle götüreyim ya. Şu şekilde götüreyim. 8 mi kaldı? Evet. M2 eşittir 160 gram kaldı. Bak çözeltim 160 gram kaldı. O zaman 400 gramdı. 160 gram kaldığına göre 240 gram su buharlaştırılmalıdır şeklinde yorumlayabiliriz. İkinciye geldiğimizde ise kaç gram şeker ilavesi yapılmalıdır? Şimdi 400 gram %20'likti bak. Şöyle sadeleştirdiğimde 80 gram ne bulunmakta burada? Şeker bulunmakta içerisinde. Benim başlangıçtaki çözeltimin durumu şu. %C eşittir. Neydi? 80 bölü 400'dü. Şu an böyleydi. Diyor ki kaç gram şeker ilavesi yapılırsa çözünen ilavesi hem yukarıya hem de çözelti kütlesine yapılacaktır. Eşittir. Son durumda nelik istiyorum ben? %50'lik istiyorum. Aha da bu. Şöyle yapayım. Şunları sadeleştireyim. 1 bölü 2 desem. Ne oldu? 160 artı 2x eşittir 400 artı x oldu. X eşittir 240 gram şeker ilavesi yapılırsa yine %50'lik oluyormuş. Şans eseri aynı değer çıktı ama her zaman böyle olmak zorunda değil. Burada da diyor ki bak %80'lik 800 mililitre kolonya elde etmek için kaç mililitre etil alkol suyla karıştırmalıdır? 800 mililitre %80'lik olduğuna göre, yani %80'i etil alkol olduğuna göre şunları sadeleştirdim. 8 kere 8 64, yani 640 mililitre etil alkol alınır. Bunu suyla karıştırıp 800'e tamamlarsın dostum. Burada aklına şu gelmesin. Ha hocam 160 mililitre de su gerekiyormuş. Hayır. İki sıvı karıştırıldığında hacimde böyle bir şey oluyor. Yani ikisinin toplamı kadar olmuyor. Birazcık az oluyor. İşte orada şöyle diyoruz. Yani 640 mililitreyi aldım. Su ilavesi yaparak 800'e tamamladım. Ne kadar su ilave ettiğimi tam olarak bilmiyorum. PPM ile ilgili şöyle bir soru gelir. Sayısal soru gelmese de şöyle bir soru gelebilir. Diyor ki hangileri PPM ile ifade edilebilir? Denizdeki tuz oranı. Yani denizde ciddi bir tuz vardır. Burada kütlece yüzde ile ifade edilir. Şöyle kütlece yüzde şeklinde ifade edilir. Ama içme suyundaki nitrat çok az olmalı. Zararlı bir şeydir. Bunu işte çok az miktardaki değerleri PPM ile ifade ediyoruz. Kandaki siyanür olmasa daha iyi değil mi? Öldürüyor çünkü. Bu da işte PPM çok az bir miktar olduğu için milyonda bir parça demek ya. PPM ile ifade ediyoruz. Kolonyadaki ne diyor? Alkol oranı. Bu hacimce yüzde şeklinde ifade edilir. Kolonya yüzde mesela 80 derece diyoruz, 70 derece diyoruz. %80'i yani bayağı bir fazla. Onu PPM ile ifade etmiyoruz. Bak böyle bir soru tipi göreceksin yüksek ihtimalle. Kaynamaya başlama sıcaklığı ve donmaya başlama sıcaklığı ile ilgili. Burada derişimler önemlidir. Bak üçüne de ne atıyorum ben? Burada tuz atıyorum değil mi? 200 grama 30 gram tuz atıyorum. İşte 100 grama 20 gram tuz atıyorum. 500 grama 50 gram tuz atıyorum. Sana burada ne lazım? Oranlar lazım. Bak dostum, hepsinin su miktarını 100 gibi düşünsek. Bunda 20 bölü 100 oranı var değil mi? 20 gram tuz, 100 gram su. Bunu da aynı şekilde yapalım. 200 gram suya göre yapmış ya, 100 grama göre düşünsek o zaman yukarısı 15, aşağısı 100 olacak. Üçüncüye bak, 500 gram var. 100 gram gibi düşünsek bunu. O zaman yukarısı 50 değil de 10 olacak değil mi? Ha, o zaman bak derişimlere bakar mısın? Derişim en fazla oranı en büyük olan 20 bölü 100 ile 2 oldu. Sonra kim oldu? 1 oldu. En küçük kim oldu? 3 oldu. Derişim arttıkça kaynama noktası ne olmaktaydı? Artmaktaydı. Kaynamaya başlama sıcaklığı artmakta. Yani 2, 1, 3 oranı olacak burada kaynamaya başlama sıcaklıkları arasındaki ilişki. B'ye baktığımızda donma noktası derişim arttıkça azalıyordu. O zaman burada en büyük olan 3 olacaktır. Sonra 1, sonra 2. Ters orantı var burada. Bu soru dikkat isteyen bir soru. Bak NaCl suya ne verir? Na ve Cl verir. Bak Na artı ve Cl eksi verir. 1 mol ise o zaman 1 mol Na vardır. 1 mol de Cl vardır. Yani bu ortamda toplamda 2 mol iyon bulunmaktadır. 1000 gram suda 2 mol tanecik demektir. Ama şeker tek taneciklidir. Yani yine 1 mol tanecik vardır. 1000 gram suda 1 mol tanecik bulunacaktır. Bunları belirttikten sonra diyor ki buna göre çözeltilerin aynı şartlardaki kaynamaya ve donmaya başlama sıcaklarını Karşılaştır diyor. Kaynama, donma. Şöyle bir şey var. 1000 gram suda, aynı miktar suda 2 mol çözündüğünde daha fazla derişim olduğu için burada ne olacaktır? Birinci çözeltinin kaynama noktası derişim büyük olduğu için ikinci çözeltiden büyük olacaktır. Derişim arttıkça kaynama noktası artıyordu. Donma noktası da düşüyordu. O zaman ikinci çözeltinin donma noktası birinci çözeltininkinden büyük olacaktır yorumunu yapıyoruz. Bir de karışımları ayırma ile ilgili sorular gelecektir. O da nasıl bir şey? Mesela demiş ki burada bak kum, naftalin tozu, başka demir tozu ve ne varmış? Sofra tuzu varmış. Bunları karıştırmış birbirine, ayırmak istiyor. Ya ben önce mıknatıs kullanırım. Mıknatıslama derim. Mıknatıslamayla demiri ortamdan ayırırım. Geriye ne kaldı? Kum kaldı, naftalin tozu kaldı ve sofra tuzu kaldı. Şimdi bunları ayıramam ki böyle. Elesem de olmaz. Aşağı yukarı boyutları aynı da olan olabilir. Ne yaparım? Ben bunu suya atarım. Suya atma. Suya attığımda ne olur? Naftalin yüzeyde kaldı. Şöyle görüntüyü çizelim. Kum dibe çöktü. Kum. Naftalin yukarıda kaldı. Tuz da çözündü. He, çok güzel. Ne yaparım o zaman? Flotasyon yani yüzdürme dediğimiz olay vardı. Yüzeyden naftalin toplanır. Onu da ayırdık. Geriye ne kaldı? Kum ve tuzlu su kaldı. Süzme yaparım. Süzme işlemiyle de kumu ayırdım. Geriye kaldı tuzlu su. İster kristallendirme yaparım, ister buharlaştırma yapalım ya da basit damıtma da yapabilirim. Ama burada işte bu ikisini de veya basit damıtmayı da yazayım. Basit damıtma. Bununla da neyi ayırırım? Tuzu ayırabilirim dostum. Bir de sana şöyle karışımlar verip direkt olarak ayırma yöntemini sorabilir. Tuzlu suyu nasıl ayırabilirsin? Kristallendirme diyebilirsin. Kristallendirme. Başka buharlaştırma diyebilirsin. Ya da basit damıtma yöntemini kullanarak tuzlu suyu tuz ve su olarak ayırabiliriz. Burada tabii sadece tuzu kazanmak istiyorsak kristallendirme, şöyle yazayım, sadece tuz veya buharlaştırma aynı şekilde sadece tuz, ama basit damıtmada tuzu ve suyu ayrı ayrı kazanmış oluruz. Kum ve talaş. Kum ve talaşta flotasyon işlemi kullanılır. Flotasyon yani yüzdürme işlemi kullanılır. Suya atarsın, ne olur? Talaş üstte kalır, kum dipte kalır. Yüzeyden talaşı toplarsın, kumu da süzersin mesela. Flotasyon sonra da süzme diyerek bu ikisini ne yaparız? Ayırabiliriz. Başka ne var? Benzinle su. Sıvı sıvı heterojen karışımlar ayırma hunisi ile ne yapılmakta? Ayrılmaktaydı. Demir tozu ile kükürt tozu. Demir tozunu mıknatıs çeker ama kükürtü çekmez. O yüzden mıknatıs kullanarak ne yapabiliriz? Ayırabiliriz. Petrol neydi? Bir sürü sıvı vardı içerisinde, karışım oluşturuyordu. Bunu ayrımsal damıtma ile ne yapabiliriz? Bileşenlerine ayırabiliriz. Kirli kanı diyalizle temizliyorduk değil mi? Diyaliz ne yapıyordu? Bunu ayırıyordu. Tanecik boyutu farkıyla ayırmaydı. Kum ve çakıl büyüklükleri farklı. Ne yaparsın bunu? Eleme işlemi yaparak ayırabilirsin. Şeker pancarından şeker elde etmede özütleme dediğimiz bir yöntem kullanıyoruz. Suya attığımızda ne oluyor? Şeker suya geçiyor. Sonra suyu buharlaştırıyoruz. Şekeri elde ediyoruz mesela. Özütleme ilk kademesi. Sonrasında da kristallendirmeyle şekere geçiş yapıyoruz. Bu sınavda Asitlerin bazların özellikleriyle ilgili ve indikatörlerle ilgili de soru gelebilir. Orayla ilgili de bir kısım koydum. İşte bak, asit ve bazların özelliklerine iki tane ortak özelliklerine örnek verin demiş. Birisi, ikisinin de ortak özelliği suda iyonlaşarak çözünürler. Bir diğeri, bu önemli, turnusola etki ederler. Ama bak dikkat et, mavi turnusola derse olmaz, ortak özellik değil. Mavi turnusola etki eden kimdi? Asitlerdi. Kırmızı turnusola etki eder dese yine olmaz. Bu da bazlar maviye çeviriyordu. Asitler de işte kırmızıya çeviriyordu. Ama sonuçta ikisi de turnusola etki ediyor. Böyle derse evet, ama mavi veya kırmızı diye belirtirse hayır, ortak özellik olmuyor. Bu önemli bir ayrıntıdır. Onun dışında başka ortak özelliğimiz işte yakıcı, tahriş edici. Aslında direkt tahriş edici yazabiliriz. Tahriş edici ve aşındırıcı özellikleri vardır. Bu da mesela tahriş edici özellikle, yani bunu söyleyebiliriz. Ortak özellik. Bazı maddeler üzerinde aşındırıcı etkisi ikisinde de mevcuttur. Buraya şöyle bir işaret koyuyorum. Yorumlarda varsa senin aklında olan bu ortak özelliklere başka ne yazılır görmek istiyorum. Gelelim son sorumuza. Bana burada bazı indikatörler vermiş. İşte ne olmuş? X indikatörü asidik ortamda kırmızı, bazik ortamda maviymiş. Y indikatörü asidik ortamda kırmızı, bazik ortamda koyu yeşilmiş. Z indikatörü asitte renksiz, bazda pembeymiş. T ise asitte sarı, bazda maviymiş. İşte diyor ki yukarıdaki tabloda bazı indikatörlerin asidik ve bazik ortamdaki renkleri gösterilmiştir. Buna göre bu indikatörlerin aşağıdaki maddelerin sulu çözeltilerine eklenmesi sonucu ortam renginin nasıl değiştiğini söylüyor. İşte yaz diyor karşısına. Sirkeli su. Bak sirkeli su neydi? Asidik maddeydi değil mi? Asidik madde. Asidik maddeye X ilave etmiş. Bak indikatör X ilave etmiş. Ne yapıyordu? Asitte kırmızı oluyordu. O zaman kırmızı diye belirttik. Lavabo açıcı bazik bir maddeydi. Lavabo açıcı bazik. Y ne oluyordu bazik ortamda? Koyu yeşil oluyordu. Yazalım. Koyu yeşil diye belirttik. Tuz ruhu asidik bir maddeydi. Z'ye baktığımızda asidik ortamda ne oluyormuş? Renksiz oluyormuş. Renksiz diye belirttik. Amonyak bazdır. Bilmeyen kazdır. O da T diyor. Bazlar ne yapıyormuş T ile? Mavi renk alıyormuş. O yüzden buraya da ne yazdık? Mavi yazdık dostum. Tamam mı? Bu kadar basit. Böyle bir soru da gelebilir. Hadi geçmiş olsun dostum. Sınavımızı bitirmiş olduk. Şimdi şöyle küçük bir tavsiye. Bu PDF'i al. Boş halde al. Sınavdan önce çalışıyorsan bu senin için büyük bir fayda olacaktır. Böyle birkaç gün öncesinden başlayan arkadaşlar şu an çok şanslı. Bunu duyanlar. Böyle okula götür. Öğretmenin masasında unut mesela. Hoca da böyle değişik sorular. Belki buradan örnek alabilir değil mi? Bak aklında bulunsun. Böyle çakallı şey yani böyle yöntemler kullanabilirsiniz. Bunu ben uyarmış olayım. Hani böyle bir şeyde bulunmuş olayım. Ama sınava yönelik bir şey hazırladım. Senaryolardaki sorulara baktım. Orada soru sayısı azdı tabii ki. 3 taneydi. Ben hani o konunun içerisinde çıkabilecek yerlere elimden geldiğince değindim dostum. Bu iyiliğime karşılık da Abone olursan çok mutlu olurum. Zeduva öğretmenler olarak yanındayız. Sene sonuna kadar değil, ömür boyu yanındayız. Bak bunu sakın unutma. Sürekli içerikler atacağız. Belki üniversiteye gideceksin, hala lazım olacak, geri döneceksin. Dediğim gibi ileride işte 1 milyon olduğumda laboratuvar kuracağım. Belki oradaki deneyler ilgini çekecek. Bundan sonra beraberiz. Ömür boyu benlesin. Artık kurtuluşun yok dost. O zaman ne diyoruz? 2 fosfor bir asit. Kimya bu kadar basit. Bir sonraki yazılıda görüşmek üzere. Hoşça kal.